Benim ismim Eflatun Benzer. Ben kendim tıp doktoruyum ama bugün size çok farklı bir konudan bahsetmek istiyorum. Kesme tahtaları, kesme materyalleri, kesme yüzeyleri, doğrama tahtaları, doğrama yüzeyleri gibi birçok isimle adlandırılan kesme tahtalarından bahsetmek istiyorum. Peki nereden bu kesme tahtaları, doktorluk ve kesme tahtaları? Marangozluk benim hobim. Aslında hobiden de ötesi baba mesleğim. Yani ben marangozluğun içine doğdum ve kepek kokusu demek, talaş kokusu demek benim babamın kokusu demek. Yani her zaman rahmetli babam Mehmet Usta ile birlikteymişim gibi kepeğin içinde olduğum zaman sürekli hiçbir şekilde kopamadım ahşaptan, talaştan, tozdan. Ne yapıyorum? Ben aslında son 20 yıldır kesme tahtası üretiyorum. Fakat kesme tahtaları sırasında ürettiğim kesme tahtaları bilinen kesme tahtalarından çok farklı teknikle üretilen kesme tahtaları. Fakat şunu başta özellikle vurgulamak istiyorum. Bu benim bulduğum, benim icat ettiğim, benim yaptığım bir şey değil. Bu bilinen, daha önceleri yapılan ama sonradan bırakılan, sonradan unutulan bir teknik. Yani ahşabın sofrasına kullanılarak kesme tahtası üretilmesi. Tabii ben yurt dışında neler oluyor, yurt dışında nedir diye 1990'lardan sonra, özellikle 2000'den sonra bir bakayım dedim. Yani dünyada nedir, kesme tahtalarındaki konsept nedir diye. Özellikle Amerika'da ve Rusya'da yani bu sofrasına üretim, yani EndGrain dedikleri isimlendirdikleri teknik çok yaygın. Ve bunu çok doğru bir şekilde yapmışlar. Hiçbir şekilde de bizimki gibi ahşabı dışlamamışlar yasalarıyla, kanunlarıyla. Özellikle Amerika'da FDA 1994 yılından sonra ahşabın EndGrain tekniğiyle üretilmesi halinde mutfakta kullanılmasına müsaade etmiş. Evet, ahşap kesme tahtası bazen hijyeniktir, bazen değildir. Bunların hepsini anlatacağım ben size ama önce kesme tahtaları, kesme yüzeyleriyle ilgili bir genel dünyada kullanılan tüm kesme yüzeyleri nedir, avantajları nedir, dezavantajları nedir kısaca anlatmak istiyorum. Kesme materyallerine baktığınız zaman çok farklı kesme materyalleri var. Mesela bir tanesi cam kesme materyali kullanılıyor. Veya çelik kullanılabiliyor, paslanmaz çelik. Veya polietilen, plastik esaslı polietilen kullanılabiliyor.
Önce ahşaptan önce bunları kısaca anlatıp geçmek istiyorum. Cam, çelik ve taş, genelde mermer kullanılıyor, taş kullanılıyor. Bunların avantajları ve dezavantajları nedir? Cam ve çelik, mermer gerçekten hijyenik malzemelerdir. Yıkaması çok kolaydır. Her türlü kimyasalda kullanabilirsiniz. Her türlü kimyasalı uygulayabilirsiniz. Ve hiçbir şekilde içine absorbe olmaz kimyasallar, deterjanlar. Gerçekten ciddi anlamda hijyeni ve temizliği çok kolay üründür. Cam, çelik ve mermer. Ama en büyük iki tane handikapı vardır. Kesme tahtası veya kesme materyalinin temel özelliği elinizdeki malzemenin, yani bıçağın keskinliğini koruyarak kesim yapmasıdır. Yani siz bıçağınızı tek defa sürdüğünüzde eğer bıçağınızın keskinliğini kaybeden bir yüzeyde çalışıyorsanız bu kesme tahtası olarak kullanılması uygun olmayan bir materyal demektir. Yani etrafınıza bakın, hiçbir profesyonel kesme tahtası olarak çelik, taş ve camı kullanmaz. İkinci handikapları bu yüzeylerin ıslak malzemeler üzerinde kayacaklarından kesme esnasında elinizi kesme, yaralanma riski vardır. Yani o yüzden cam, çelik ve mermeri ben bu işin tümüyle dışında tutuyorum. Yani hijyenin dışında hiçbir şekilde kesme tahtası olarak kullanılmayan emtialardır, materyallerdir. Geriye kalıyor iki materyal. Bir plastik, diğeri ahşap. Plastik kimyasal esaslı bir malzeme, polietilen. Siz üzerinde kesim yaptığınız sürece üzerinden partiküller kopacaktır ve bu partiküllerin hepsi gıdaya karışacaktır. Yani bakın etrafınıza, kasaplarda, restoranlarda kalın tezgahların ortası oyulmuştur. Ve bu oyulan miktarın hepsi gıdaya karışaraktan akşam tencerelerde, ızgaralarda pişirilerek tüketilmiştir. Sizin evde plastik kullanmamanız çok önemli değil. Bir şey değiştirmiyor. Akşam evinize getirdiğiniz, kasaptan aldığınız et, tavuk, her neyse lokantada yediğiniz yemek plastik üzerinde çalışılarak üretilmiş gıdalardır veya işlenmiş gıdalardır. Yani o yüzden siz her halükarda veya biz hepimiz her halükarda plastiği maalesef ve maalesef tüketiyoruz.
Piyasadan satın alacağınız kesme tahtaları veya evinizde olan kesme tahtası bu şekilde tezgahınızın üzerine gelecektir. Yani siz ahşabın bu yüzünü kullanacaksınız. Yani ahşabı kocaman bir ip olarak düşünün dediğimiz zaman ahşabı bir ip olarak düşünün ve bunlar lifleri olarak düşünün. Siz ahşabı bu şekilde sofranıza geldiği zaman, bu şekilde tezgahınıza geldiği zaman siz bunu bıçakla kesme işlemini bu yüzeyde yapacaksınız. Ve bu lifleri her bıçak darbesiyle keseceksiniz. Çok değil, çok kısa bir zamanda, yani bir hafta 10 günde kesme yüzeyinizin, yani tahtanızın yüzeyinin çizik çizik olduğunu göreceksiniz. Ve bir hafta 10 gün sonra da bu yüzeyin tümüyle çukurlaştığını, buralardan parçalar çıktığını, içinde çukurlar oluştuğunu ve bezle sildiğiniz zaman bulaşık süngerinin takıldığını hepiniz bildiğiniz şeyler ve hepiniz de bunu defalarca yaşıyorsunuz. Oysa aynı ip, aynı bıçak burada olduğu gibi ahşabı dikerseniz, yani ahşabın siz bu yüzeyini değil de bu yüzeyini kesme tahtası olarak kullanırsanız, işte bu ipte olduğu gibi saatlerce bu bıçağı sürseniz tek bir lif koparamazsınız. İşin temel mantığı bu. Ahşabı yerden alıp 90 derece dikmek. Evet, ipte olduğu gibi eğer siz yatay kullanırsanız tek bıçak darbesiyle lifleri kesersiniz. Ve ikinci bıçak darbesiyle de bu liflerin bütünlüğü bozulur ve kaybolur. Oysa aynı ip, aynı bıçak 90 derece dikip saatlerce bu yüzeyinde kesim yaparsanız hiçbir şekilde bu ipten tek bir lif kesemezsiniz. Peki nasıl üretiliyor? Siz bu şekilde aldığınız tahtayı, yani endüstriyel keresteden gelen bu tahtayı yapmak istediğiniz kalınlıkta 3 santim, 5 santim, 8 santim her neyse bu tahtayı yatay olarak kesiyorsunuz veya çıtaları renkli farklı ağaç çıtalarını birleştirip yapıştırıp daha sonra bunları yatay kesiyorsunuz ve sonra bunların dik yüzeylerini bir araya getiriyorsunuz. Aynı tarafa getiriyorsunuz ve bunları çok yüksek basınçlı preslerde birleştiriyorsunuz ve bu elde ettiğiniz yüzey işte ağacın şu yüzeyi, yani ipin bu yüzeyini elde ediyorsunuz. İşte EndGrain kesme tahtaları Sofrasına üretilen kesme tahtaları, dikey kesme tahtalarının çizilmemesinin, hijyenik olmasının temel mantığı budur. Burada ağacın cinsleri önemli mi? Evet. Genelde dünyada da böyle. Biz de aynı şekilde yapıyoruz. Sert ağaçlar kullanıyoruz. Örneğin kesme tahtalarında çok yaygın bilinen kayın bu iş için uygun bir ağaç değil. Kayın çünkü suyla etkileşimi çok yüksek bir ağaçtır. Genelde en uygun ağaç, dünya da bunu bu şekilde kabul eder, meşedir. Yani meşe kullanılır, ceviz kullanılır ve Afrika'dan gelen sert ağaçlar kullanılır. Akça ağaç kullanılır. Meşenin çok farklı bir yeri var. Yüzyıllar boyunca hem endüstride hem gıdada hep kullanılan gelen ağaç meşedir. Meşe diğer ağaçlara göre daha antibakteriyeldir. Peki antibakteriyel özelliği sadece dikey kullanılmasından mı kaynaklanıyor? Hayır, ağacın antibakteriyelliği farklı bir şeydir. Hijyenik olması farklı bir şeydir. Siz ahşabı dikey kullanaraktan hijyenik düz ortam oluşturursunuz. Çizilmeyen, oyulmayan, biyofilm tabakaları için çukurlar oluşturmayan bir yüzey elde edersiniz. Ama antibakteriyel özellik farklı bir özelliktir. Özellikle en çok meşede olan tanen denilen bir malzeme vardır. Yani tanenin aslında tanik asittir. Bu işin biraz kimyasal, biraz biyolojik kısmı. Buna çok fazla girmek istemiyorum. Ama şunu bilmenizi isterim. Meşe kesme tahtası için, diş budak kesme tahtası için ve Afrika'dan gelen diğer ağaçlar uygun ağaçlardır. Çam, kayın, gürgen gibi yumuşak ağaçlar kesme tahtası için çok uygun ağaçlar değildir. Bu tahtaları üretirken Avrupa Birliği Gıda Kodeksine uygun su bazlı beyaz marangoz tutkalı kullanıyoruz. Fakat düzgün yapıştırma esnasında veya iyi bir işçilik sonucunda iki tahta arasındaki tutkal kalınlığı maksimum 20 mikron olmaktadır. Örneğin böyle bir tahtada sizin tutkala temas yüzeyiniz, yani bu tahtanın tümündeki tutkal yüzeyi 2 milimetre kareye geçmemektedir. Yani bir mercimek büyüklüğünde alan tüm yüzeydeki tutkal alanıdır. Yani siz bunun orta kısmını kullandığınızda bir mercimeğin yarısı kadar bir alandaki tutkala temas ettiğinizi düşünebilirsiniz.
En çok sorulardan biri de boya ne kullanıyorsunuz, cila ne kullanıyorsunuz? Haklı olarak insanlar bu kadar renkli tahtayı görünce bunların üzerinde boya veya vernik cila olduğunu zannediyorlar. Hayır, bu tahtaların üretiminde hiçbir şekilde boya, vernik, cila kullanmıyoruz. Orijinal ahşabın kendi renkleri. Örneğin bu tahtada 3 farklı ağaç kullanmışız. İşte armut, akça ağaç ve venge. Ve üzerinde sadece zeytinyağı veya bal mumu uyguluyoruz. Bal mumunun suyu itici özelliği var ve ahşabı koruyucu özelliği var. Bu videoyu çekmemdeki amaç Türkiye'de yasak olan ahşap kullanımının kaldırılması. Temel mantığım, temel amacım buydu benim. Plastik zorunluluğu, plastik tahta zorunluluğunun açılması, aşılması ve plastiğin yanında da ahşabın da kullanılabilir olması. Tabii bunun kuralları belirlenebilir. Ahşap şu şekilde üretildiği zaman kullanılabilir diye maddeler konabilir kanunlara. Bunların hepsi olabilecek şeyler. Bu yöntem sadece bize ait patentli bir yöntem değil. Türkiye'de bugün marangoz olan herkesin çok rahat sabah üretebileceği bir yöntem, bir materyal bu. Tümüyle arz talep meselesinden dolayı üretilmediğini biliyorum ben. Çünkü bugün kasap kullanamıyor, lokanta kullanamıyor, et işleme tesisi kullanamıyor. O yüzden de üretimde yapılmıyor. Eğer bunun önü açılırsa eminim bunu her marangoz üretebilecek altyapıya, kapasiteye, bilgiye sahiptir. Bunda hiçbir sorun yok. İkinci bir konu, plastikle ilgili konuşurken bazı izleyicilerin beni eleştirir olduklarını hissedebiliyorum. Örneğin işte farklı renk tahtalar, çapraz bulaşma gibi söylemler mırıldandıklarını da tahmin edebiliyorum. Şunu söyleyeyim, cross contamination birazcık mistik bir konu. Farklı lobiler var, farklı işler var. Eğer onunla ilgili bildiklerimi merak ediyorsanız ulaşın bana. Ben size cross contamination'ın ne olduğunu, nereden çıktığını, nasıl olduğunu size anlatayım. Onun için aslı bilimsel değil, mistik. Ondan emin olabilirsiniz. Umarım bu videoda anlattıklarım faydalı olmuştur. Umarım doğru bir yerlere gider. Belki bizden sonra bir şeyler değişir ve insanlar mümkün olduğunca az plastik tüketirler. Beni izlediğiniz için, vakit ayırdığınız için teşekkür ederim.